Seyyidina Hazreti Musa söylüyor onu. Efetühlüküne bimâ feale süfehâ minna. Mehmet Akif merhum da onu sefaatında konuyla alakalı bir şiire ve mealini de vererek orada içimizdeki bir kısım beyinsizler yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım diye serlevha yapmıştır bir şiirini. İsrail oğullarının tavırlarından ve davranışlarından dolayı وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Zelzele bahsinde de Hazreti Üstad bunu serlevha yapmış. Hatırlarsanız yani o dokuz senesinde işte Erzincan'da ve İzmir'de olan büyük zelzelelerin münasebetiyle buyuruluyor ki bir fitneden, bir imtihandan, bir test edilmeden, bir mehenge vurulmadan sakının ki orada sadece mücrimlere mahsus olmak üzere bela gelmez. Gelince umumi olarak gelir. Ha ne olur orada? Esas belaya kesbi istihkak edenler cezalarını çekmiş ve toplum onlardan kurtulmuş. Heyeti umumiye onlardan arınmış olurlar. Bağışlayın, bir yönüyle bir istifa yaşanır. Cenab-ı Hak arındırır onları. Ha, diğer masumlar vardı. Bu masumlar da Cenab-ı Hak bazılarını şehit yapar, bazıları şehit hükmünde olur. Çünkü orada da farklı bir durum var. O masumlar eğer o fitneyi gördükleri zaman ona karşı bir tavır belirlemişlerse şayet ama başa çıkamamışlar. Bundan dolayı gelen musibetle onlar şehit olarak giderler.